Tantanayı tut.
80 droplu
Tantanayı tut. Kal burada. Sol magiyi gördün. Tor açtım.
ikinci parti.
Gitme. Gitme. Buradan Z oynuyorsun. Gitmiyorsun. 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 Otur buradan Z oyna. Otur buradan Z oyna. Otur buradan Z oyna. Hafif geldin öne. Hafif geldin öne. Magiyi gördün. Gitme. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık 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 çık.
10 bende. Aldım.
Torunu verdim ben arkadan. Çık. Çık. Tarayarak çık. Tarayarak çık. Tarayarak çık. Tara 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 tara. Dön arkadan. Efsanem. Tara. Tara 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 tara. En sağ magiyi gördün. Çık geri. Çık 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 çık.
10 bende.
Çık. Toru attım. Sıkı sıkı çık. Sıkı sıkı çık. Aldım onu.
Aldım. Almadım.
Bıraktım. Hemen döndün arkana. Mistiğe koş, mistiğe koş, mistiğe koş. Düş aşağıya, düş aşağıya. Mistiğe koş, düş aşağı. Düş, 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 düş. Kestin. Hemen çıktın sol tepeye tekrardan. Hemen çıktın tepeye, hemen çıktın tepeye. Arkandan çık tepeye, sıkıntı yok. Hiç o, maksat oraya mage geçirme abi. Oraya mage geçirme. Çıktın tepene yerine hemen koşuyorsun abi. Tantanalar gelecek. Ayık ol. Bekletme kendini. Hemen sağ tependen yürüdün.
Onlar aşağı düştü.
Sağ tependen yürüdün. Yürüdün sağ tependen. Aynı tepene yürü. Yürü, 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 yürü. Yayına sesinizi veriyorum, haberiniz olsun. Devam et önüne. Önün mageleri gördün. Önün mageleri gördün. Gitme. Gitme, gitme, gitme. Tara buradan. Tara buradan. Tara, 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 tara. Dağınık tara. Çık. Çık, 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 çık.
Aldım ben. Fullledim.
Bıraktım. Çık, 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 çık. Sağlı geldin. Sür önüne şimdi. Sür önüne şimdi. Okçunun arkası, magenin arkasına çık geri şimdi. Çık geri şimdi. Bak. Mehter gibi amına koyayım. İki sür bir çık. İki sür bir çık. Kal burada. Sollu geldin. Anaksamım var. Gel sollu benimle uca. Gel sollu benimle uca. Anaksamım var. 80 hazır. Patla. Hemen sol altın magetor. Attım. Z oynayarak geri çık. Aldım bir ön.
O almadım.
İçin getirdi, dikkat et.
Oynayarak geri çık. Oynayarak geri çık. Oynayarak geri çık. Durma. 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 Oynama. Hiç oynama. Durma. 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 960 durma. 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 Melih çekme beni. Aldım onu.
Hasan'ı aldım da Respawn olayı bozuyor.
Aldım 2.
Aldım aşağıya. Ömer
Alacağım kanka.
Buraya mı Beni çekmen lazım şimdi.
oynattım seni bir daha.
Çık geri. Arkana sap verdim.
Kafana kör vereceğim ben. Beni tut. Aldım körünü.
Aldım onu.
Kaldırırsın beni yerden.
Görürsem kaldıracağım. Geldim. Hemen gel benim kafama. Otur 3-5'e.
Sen bizim mage
Hasan'ı alacağım direkt.
Otur 3-5'e benim kafama.
kalk kanka sen.
Yok yemez. At tonunu.
Kaldırdım. Ömer seni
Ben CC'yim ben.
Hiç uğraşma.
aldım.
At tonunu. Melih at tonunu.
Attım ton. Senin tonunu alacağım.
Sıkıntı yok.
Atabilirsem.
Ben buraya bir 10 aldım. Spektral ölmedin. Ton var.
Helalim var.
Botman hazır. İkinci partide Botman hazır. Mageler bozuluyor.
Bizden bir düştü ya. Eksikiz.
Kim çıktı kanka? Bir isim söyle.
Bilmiyorum ki ya bunu.
Çağlar B mi çıktı acaba? Kim çıktı?
Çağlar B diye biri partide yok şu an.
Ver de ver.
Tamam, görürsen bir tane adam al ya. Geç Botman'a. Geç Botman'a. Geç Botman'a. Geç Botman'a. Hemen döndün solun gördün mageleri. Mageleri gördün sağ arkan mageleri.
Sağ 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 sağ.
Torunu açtım magelerini. Dağınık bir şekilde tara.
Solda getiriyor.
10 bende aldım. Aldım onu.
Dağınık bir şekilde tara.
Ortada kaldık.
Tara tara tara. Solun okçu da gelecek. Gelsin onlar. Sen tara bunları. Tara tara tara.
Mage tek.
Okçuya sapattım. En önde gelen kuryan hazır. Süperi gel. Dip atla 80.
Kür.
Dön arkana Z öne. Dön arkana Z öne. Kafası tor. Kafası tor.
10.
Kafası tor. Yürü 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 yürü. Yürü.
Kür.
Durma. Durma. Hem en önde kalanın manasını çek. Parazit. Malis. Çek manasını. Çek manasını. Çek manasını.
Clark, Clark tek.
Devam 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 devam. Sürüsüne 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 sürüsüne. Durma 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 durma. Ice'lere durma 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 durma.
Kür.
Tantana parazit. Malis CS'leri at. At CS'leri at CS'leri at CS'leri.
10.
Kür geldiği gibi at CS'leri.
Kür.
Devam et önüne. Önüne tor açtım. Yürü trolün arkasından. Yürü trolün arkasından. Yürü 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 yürü.
10.
Kör gelecek. Kal benim kafamda. Aldım ben bir on.
Kür.
Ben de aldım kürünü.
Full kür.
Kuryen çekti beni. Melih oynattın beni.
Tek.
Aldım seni.
Tek aldım tekini.
Havada.
Rahat ol.
Dön arkana.
10'dayım. 10 aldım.
Dön arkana. Bırakma. Tor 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 tor. Tara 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 tara. Devam et. Devam et. Devam et. Hops içinde kuryen parazit. Malis bırakma. Kuryanı kestin.
Kuryanı stop oynuyorum.
Kuryanı kestin. Kuryanı kestin.
Ben de.
Hemen dön. Gel bende 3-5'e.
Respawn'a tek.
Gel bende 3-5'e. Gel bende 3-5'e.
Kür.
Gel bende 3-5'e. Gel bende 3-5'e. Gel bende 3-5'e. Gel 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 gel.
Kür attım sana.
Kafan torlu bırakma. Bırakma bırakma bırakma. Aldım on. Fullledim.
10 al bir tur. Nice.
Bırakma bırakma bırakma. Fullledim. Silikon tek. Çıkma içinden.
10.
Çıkma içinden. Çıkma içinden. Çıkma içinden. Çıkma. Çıkma. Benim içimden çıkma. Hopsu kes hemen. Hopsu kes hemen. Sürdün önüne.
10'um yok.
Sürdün önüne. Sürdün önüne. Sürdün önüne. Bırakma bırakma bırakma
Kür.
Bir resmi stop demeye düşürüyorum.
bırakma bırakma. Sür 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 sür. Tantana tantana sür. Aldım ben onu.
Kür.
Barış çok önde kalıyorsun. Barış çok önde kalıyorsun. Kafana sap verdim. İkinci parti bir tık daha arkada oynasın.
Aldım 10.
Tora hazır. Tora hazır.
Kür.
Bekle. Çıkma çıkma çıkma. İçinde kal. İçinde kal. Zeyno en sağda Tantana hazır 80. Hayır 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 hazır. En sağda Tora hazır 80.
Aldım ben 10.
Patla.
Beni oynatırsın.
Kafan tor, kafan tor.
Kanka.
Tara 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 bırakma, tara bırakma. Torun manasını çek bak. Sağda kalan Priest'in manasını çek sürekli bak. Önde kalan Priest'in manasını çek sürekli bak.
Clark tek ölme.
Clark tek. Aldım tekini sür üstüne, sür üstüne, sür üstüne, sür üstüne, sür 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 sür. Sür sür sür. Guardlarınızı çıkartırsınız. Siz de geçin solda önüne.
Evet.
Tantanaya sık, tantanaya sık, tantanaya sık, sık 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 sık. En sağda Soyajin hazır.
Tek aldım sana ölme.
Soyajin hazır.
Tek.
CS'ler. At CS'lerini, at CS'lerini, at CS'lerini, at CS'lerini.
Toplu 10 aldım.
Devam et önüne Z'den, devam et önüne Z'den, devam et önüne Z'den. Bırakma, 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 bırakma. Hemen geldim benim kafama. Hemen geldim benim kafama. Tantanayı bırakma, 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 bırakma.
Kür.
Tantanayı bırakma. Hemen arkada kalan Tor. Devam, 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 devam. Bak 80'leri asasa harcıyorlar sadece bak. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Oo, sikim oynayacağımız oyunu.
Sap verdim. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Çekti beni. Gel benim kafama, gel benim kafama. Aldım ben tekini.
Aldım seni geriye.
Kırıyor kanka direkt. Devam et önüne Z'den. Kafan torlu gir 3-5'e, gir 3-5'e, gir 3-5'e. Bırakma, bırakma, bırakma. Aldım ben bir on.
Kür.
Bırakma, aldım bir on. Bırakma, bırakma, bırakma. Semiyon tek. Bırakma, bırakma, bırakma. Kafan saplı. Bırakma, bırakma, bırakma.
10.
Çok güzel. Kafan tor. Bırakma, bırakma, bırakma.
Kür.
En sağda kalan Priest'e 80 hazır. Patla. Devam et önüne Z'den, devam et önüne Z'den, devam et önüne Z'den, devam
İkinci parti arkalarına çekeyim mi?
Kür.
et önüne Z'den. Mana çekin sürekli bak.
Clark tek.
Sürekli mana çekin. Hops içinde kaldı Malis. Sür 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 sür. Torun attım, torun attım, torun attım. Gir 3-5'e, gir 3-5'e. Tantana mana çek, tantana mana çek. Tantana mana çek, bırakma. Tantananın manasını çek, bırakma,
10.
User in your channel timed out.
bırakma, bırakma, bırakma. Aldım onu. Sağdaki Priest'e dön, sağdaki Priest'e dön. Tantana, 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 tantana. Döndün tora, döndün tora, döndün tora Malisli.
Clark tek.
Kafan sap, kafan sap, kafan sap. Helleri sana bırakıyorum, ben bekletiyorum onu.
Kür.
Devam et önüne, devam et önüne, devam et önüne.
Tamam.
Tantanayı kestin. At onunu, at onunu botmana geç.
Kür.
At onunu geç botmana. Geç botmana, geç botmana, geç botmana, geç botmana. Hemen geldin sağlı tepeye yürü.
Kanka damage yiyen bir tur geri çıksın. Şey yetişmiyor. Kür artı hel.
Kanka kırmaları olduğu için hani bazen çok seri tekliyorlar.
Adam DB atıyor.
Hemen geldin sol tepene.
Sol mele.
En sağlı çık. En sağlı çık. Durma, sıka sıka geri çık. Sıka sıka geri çık. Sıka sıka geri çık.
İkinci para bir price bakıyorum ben tohumdayım, hemen çekersin kanka.
Tamamdır. Sıka sıka geri çık. Sıka sıka geri çık. Sıka sıka geri çık. Bak magesi bu. Dikkat et. Sağ tepene çık sen. Çık sağ tepene. Çık sağ tepene. Çık sağ tepene. Yürü. Yürü sağ tepene. Yürü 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 yürü. Sol uçtan yürü. Sol uçtan yürü. Altına sıka sıka yürürsün abi. Hemen düştün buradan sol altına.
Doğan Atakır mı lazım?
Düştün sol altına. Düştün sol altına. Düştün sol altına.
Price olursa da iyi olur. Ataka da olur ya, fark etmez.
Yürü magelere. Yürü magelere. Yürü magelere. Mageler torlu, oyna buradan Z'ye.
Çeksene kanka.
Oyna buradan Z'yi bırakma.
Nefo'yu çeker misin?
Bırakma. Bırakma. Hafif solda açıldın, Z bırakma. Hafif solda açıldın, Z bırakma. Kızağın parazitli. Hafif sol... Bırakma. Mageler gelecek. Çık geri. Çık geri. Çık. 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 Z bırakma. Z bırakma. Z bırakma. Z bırakma. Z bırakma.
Klandan hiç fark etmez alırsın Doğan.
Bırakma. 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 Bırakma.
Ömer sen de beni al.
Aldım seni.
Bir tur SC basıyorum.
Mageler vuracak. Aldım on. Çık geri. SC'lerin bitiyor. Çık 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 çık. SC'lerin hazır. Bas SC'lerini. Bas SC'lerini. Bas. Bekletme. Bas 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 bas. Hemen sağ tepene geldim ben de. Gel sağ tepene ben de. Bırak meleği. Gel. Meleğiyle uğraşmanın mantığı yok. Gel benimle. Gel benimle yürü. Bir on aldım. Fullerim yalandan. Zehir şeyleriniz bitsin. Hemen geldin önüne. Atros'un kafaya doğru yürü. Başla buradan Z'ye. Ricky. Bırakma Ricky'yi. Otur buradan İlan, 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 İlan. Hafif çıktın geriye, gate geçecek. Hafif çıktın geriye. Çık geriye, çık geriye. Gate geçecek. Kal burada. Kal burada Zeyne. Kal burada Zeyne. Kal burada Zeyne. Kal burada Zeyne. Kapat burayı. Kapat komple, kapat burayı. İlhan parazit. Bırakma, bırakma. Kal burada.
User joined your channel.
Kal burada. Kal burada. Kal burada. Çıkma. Salma burayı. Set kur buraya amına koyayım. Bak buradan buraya komple set kur. Bırakma burayı. Kal burayı. Kal burayı. Kal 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 kal. Hafif sollu geldin öne. Hafif sollu çite doğru geldin. Hafif sollu çite doğru geldin. Gel çite doğru. Gel çite doğru. Önüm batlar var. Kaldım burada bir tur. Hemen bir sollu daha geldin. Bifrost Monu'ya doğru geldin. Bifrost Monu'ya doğru geldin. Gel ben de sollu. Bifrost Monu'ya oyna. Sık buradan Monu'ya. Sık buradan Monu'ya. BF var içeride. İçeride güzel PK da atarız. Şey de yaparız. Farm da atarız. Otur buradan şeye. BF'ye. Bırakma. Bifrost oyna. Bifrost oyna. Bifrost oyna. Bırakma. Bifrost oyna. Bifrost oyna. Bifrost oyna. En sağlı geldim ben de. En sağlı geldim ben de. Bırak. En sağlı geldim ben de. Döndün Salazar hazır. Parazitli. Tara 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 tara. İleri doğru. Clark oyundan düştü. Gel sağlı benimle. Gel sağlı benimle. Old Kings. Geldin sağlı benimle buradan. Geldin sağlı benimle buradan. Otur buraya. Otur buraya. Benim kafama otur. Benim kafama otur. Otur buradan tek adam Z oyna. Z oyna. Z oyna. Z oyna. Hafif öne çıktın. Hafif öne çıktın. Z oyna. Anakson en sağda. Violet de parazit. Bırakma bırakma bırakma. Mageler vurdu, öldük.
Oyun gitti la bende. Dondu kaldı öyle.
Geri 960.
Lag var lag.
Sıkıntı yok.
Ha geldi.
Olur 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 olur. Oha amına koyayım, laga bak. Magenova'yı vurdu. 3 saniye sonra bende el parladı. Hemen buradan döndün arkana Lucha. Luka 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 Luka. Geldim ben de soldu. Devam et tepene. Devam et tepene. Benkado Malis. Taliya hazır. 80 patla.
Kür.
Kafan tor.
Kör orası, rahat oyna.
Devam et, devam et, devam et. Anaksuman. Başladın Anaksuman'dan 3-5'e. Başladın Anaksuman'dan 3-5'e. Başla, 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 başla. Kafan saplı. Bırakma, bırakma, bırakma. Kafan saplı bırakma.
10.
Lefere tek çıkma. Çıkma. Otur kafana 3-5'e. Otur 3-5'e. Otur 3-5'e. Kafan torlu salma burayı. Elim onda benim. Rahat ol. Devam et. Z bırakma. Z, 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 Z. Çiftler geliyor.
10.
Bırakma. Aldım. Bıraktım. Şimdi alacağım. Devam, devam, devam. Z, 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 Z bırakma. Aldım on.
Encir kür dönüyorum ben bir tur.
Hafif çıktın geriye benimle. 960. Hafif çıktın geriye benimle. Lefere tek. Çık geriye, çık geriye, çık geriye.
Pot bas pot pot 10 yok.
Çık, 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 çık.
10.
Aldım on.
Lan çekmesen atmıştım kanka.
Lan aslan.
Sıkıntı yok. Olur, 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 olur.
<laughs> Kanka çekmesen atmıştım.
İkinci parti nerede?
Buradayız burada şu an.
Tamam. Başla hemen taramaya. Persevere'dan. Kanka siz aşağıdan tarıyorsunuz. Biz üstten mageleri temizleyeceğiz. Hemen Şief patronu hazır. 80 patla. Sağ alttaki bak birli, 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 birli. Patla 80'leri, patla 80'leri. Kafan torlu. Mageler vuracak. Aldım on tonlat. Uğraşma tonlat, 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 tonlat. İki partide tonlat.
<laughs> 2'yi aldım mı?
Botman hazır. Geç botmana, geç botmana, geç botmana, geç botmana. Seri geç, seri geç, seri geç, seri geç, seri geç. Hemen geldin sağlı. BG'nin üstüne doğru koş. Koş sollu sollu devam et. TS'de problem var, ben mi giremiyorum? Alakası yok. TS'de bir problem yok. Yanlış yazıyorsundur.
Adam TS'de olmadığı için duyamadı şu an söylediğini kanka.
Biliyorum kanka. Aldım onu, bıraktım. Geldin sağlı benimle, yürü önüne. Geldi sollu benimle, ökeleşe, ökeleşe, ökeleşe. Koş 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 koş. 11.5K canlı mage mi olur amına koyayım. Yürü mageye. Hemen döndüm buradan soluna. Gel benimle yürü. Yürü benimle sollu. Yürü benimle sollu. Yürü, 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 yürü. Yürü durma, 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 durma. Kal burada, kal burada, kal burada, başla Z'ye. En sağ mageyi gördün. Birledim, torunu attım.
10 sende.
Aldım bir on. Çıktın geriye. Ölmezsin burası. Devam et. Barış çarına item koy. Oyna.
Aldım 2'yi.
Tekimi aldım. Yemedi. Çektim beni.
Niye değmedi sana?
Öndeydim ben. Hemen sol Felo tepesine doğru geldim. Bizim şeye gel. Random'a gel. Random'un sağ çitine gel. Gel random'un sağ çitine. Fullledim ben bir tur partiyi gel. Gel random'un sağ çitine. Gel sağ çitine. Sol mageyi gördüm. Birledim. Tor attım. Sağlı devam et sen.
10 bende. 10 bende aldım 10.
Şey mesafesinden çık.
Ya o.
Nova mesafesinden çık. Aldım onu.
Saçma sapan range'den vuruyor ya. İtemle alakası yok amına.
Hemen sağ okçuya döndüm. Birliğe doğru tor açtım Z tara.
10 aldım bir tur.
Bak kulenin arkası mage sağ tepeye yakın oyna. Gitme. Tantanayı kestin. Sağlı çıktın tepeye. Sağlı çık tepeye. Sağlı çık tepeye.
User joined your channel.
Sağlı çık tepeye. Mageler tor. Aldım o. Mageler torlu.
Aldım 2'yi.
960. Oyna, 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 oyna.
Kür.
Ben tekimi aldım. Sıkıntı yok.
Bot bas.
Fulledim.
Bir tek de ben aldım sana.
Devam, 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 devam.
Aldım 2. 10 attım.
Ben tekimi aldım. Devam. Z, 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 Z. Sağlı sağlı geldim. Bak mageleri gördün. Çit arkası yapıyor. Gel sağlı benimle. Magenin rencinden çık. Gel sağlı. Rencinden çık diyeceğim de amına koyayım. Utanmasa yatak odama kadar Nova uzatacak.
Alt geliyor. Vuracak.
Evet. Gördün. Arkan gelecek. Bekle. Arkana sıka sıka devam et. Arkana sıka sıka devam et. Ben torunu attım onların. Sıka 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 aldım bir on.
10 sende.
Sık arkana, sık arkana. Sık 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 sık.
Kür. Almadım, 10 aldım.
Nasıl öldüm?
Nasıl bir damage amını
DV attı
Aldım ya.
sikeyim ya.
ya.
Barış ölmedin. Devam et. Devam et. Z, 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 Z. Otur buraya Z'ye. Otur buraya Z'ye bırakma. Otur Z'ye buraya bırakma. Hemen soldan geldim ben de.
Altın okçu geliyor.
3-5'e koş. 3-5'e koş. 3-5'e koş. 3-5'e koş. Koş, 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 koş. Bas zincirlerini aldım o.
Aldım bir daha.
960.
Kür.
Bırakma. 3-5, 3-5 bırakma. Bırakma, bırakma, bırakma.
Sana tek aldım ben.
3-5 bırakma. Amına koyayım.
Alamadım.
Staff'a girdik ama.
Arkan okçu da geldi Ömer, dikkat et.
Tamam. At donunu Botman'a hazır. Aldım onu. Melih sen de at. At donunu şeyi çekersin. Semyon'u çekersin. Üçlü çektin.
Aldım ben tohumu, aldım tohumu.
Geç Botman hemen. Geç Botman hemen. Geldin sağla benimle. Bırak sollu gel. Gel. Gel sollu. Bir fullledim partiyi ben. Yürü soldan. Hemen aradan çıktın. Uzatma yolu gel. Aradan çık direkt. Aradan direkt. Sağın tepem mageleri gördün. Yürü rendecinin üstüne. Kafan torlu. Gir 3-5'e. Gir 3-5'e. Gir 3-5'e. Gir 3-5'e.
İncir yok bana.
Gir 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 gir. Aldım onu sal. 2 sende 960.
Aldım iki. Aldım aldım.
Oyna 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 oyna. Silikon tek. Oyna oyna bırakma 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 bırakma.
960.
Aldım onu.
Teklim attım ben.
Z Z Z bırakma. Z bırakma. Z bırakma. Seri dolduruyorum. Rendeci arkaya kaçıyor bak. Parazitli.
Fullledim ben. Mage geliyor, onum yok.
Malisli.
Alt mage.
Tamam oyna benim var. 960. Mage'yi gördün. Oyna burayı bırakma. Burayı bırakma. Otur burada. Otur burada. Otur burada. Otur burada. Van'la. Otur burada. Çıkma. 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 Çıkma.
Mage'nin körünü
Meş geldi.
Aldım on.
attım, vuramayacaklar.
960.
Kör onlar, dikkat et.
Aldım on.
Kanka ezber vuruyor ki amına koyayım.
Bir meş daha geldi burada.
Sana tek attım ben.
At onunu. At onunu.
Atamadım.
At onunu. Melih ton at. Aldım on.
Aldım senin tohumu.
Ekleyecek seni. At onunu. İkinci partide ton at. Seri. Botman hazır. Geç Botman'a. Hemen soldan yürüdüm. Soldan yürü. Yürü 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 yürü. Hemen soldan yürü önüne. CF patronlar soldan yürü. Sol tepene yürü meleğe. Yürü meleğe. Onlar sakat oç. Yürü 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 yürü. Sabını verdim. Soldan tarayarak yürü. Mage'nin üstündeki varıyor Parisli. Sağın Priest'i gördüm. Malisli. Bırakma. Buradan tara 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 tara. Tepene topluyor. Çık sol tepene. Çık sol tepene. Çık sol tepene. Bırak toplamıyor. Sağına topluyor. Gel. Gel sağlı bunların arkasından yürü. Yürü bunların arkasından. Yürü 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 yürü. GFN'i. Parazit. Malis 80 patla. Siktir git aldım onu. Z bırakma. Yürü önüne. Z bırakma. Yürü. Tor verdim sollu sollu. Z. En sağda cellat. Öldü. Geldi sollu sollu. GF My 11 Day falan var burada. Mageleri gördün. Magelere tor açacağım. Devam et magelere.
User joined your channel.
Yürü novası kalmadı magenin. Mage torlu. Devam et. Ben CC'mi alırım. Sık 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 magelere. Yürü yürü. Bırak meleği sen. Yürü magelere. Yürü magelere. Yürü yürü yürü. Aldım on. Ananın amına koyayım. 960.
Çok vuruyor ya.
Verdim.
Çık geriye.
Solunda geldi.
10 yok.
Çık geriye. Aldım 10.
960.
Çık geriye.
Mage'ye tek attım ben.
Çık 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 çık. Başla buradan Z'ye. Çıkma buradan.
Bir tur fullledim partiyi.
Hemen yürü arka tepene. Hemen yürü arka tepene. Sağlı gel benimle. Oturdum benim kafama. Oturdum benim kafama. Sol tepene ayık ol. Sağ arkaya doğru kaçacaksın. Bak şu ağacın oraya doğru kaçacaksın. Kal burada. Sık buradan seri seri. Sık. Sık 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 sık. Z'yi dolduruyorum sürekli. Sık. Sağ ağaca doğru çık. Çık ağaca doğru. Çık ağaca doğru. Çık. Durma durma durma. Skill atma. Durma. Durma. Oyna buradan Z'ye. Oyna buradan Z'ye. Bak en sağ. Durma. Hiç durma. Z'de atma. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık geri.
Neko oynasana kanka.
Hemen başladım buradan Z'ye. Aldım onu. Çık geri. Çık geri. Tepeye tepeye tepeye. Mage vuracak. Çık.
Niko.
Bir dakika kanka, bir dakika oynatacağım.
Aldım onu. Attım
Bir mage daha geliyor. Bir mage daha geliyor.
Attım tonunu. B1'e hazır. Geç B1'e. Geç B1'e.
Atamadık da.
Geç B1'e. Seri geç. Seri geç. Seri geç. Seri geç. Kalk B1'e geç. Kalk B1'e geç. Melih topladın seriden B1'e.
Ömer,
Sol altına doğru yürüdün.
Ben tonlu attım ilk önce.
Ömer.
Tonlu aldım ölenleri.
Evet.
Kanka klandan iki kişi dışarıda.
10 yok.
Dışarıdan olan arkadaşların CR'si bitince bir müsaade istedim. Onları da.
Tamam kankam ayarla partini işte sen şu anda.
Tamam.
Dışarıdan soldan kim aldıysan işi olan varsa ona göre de müsaade alırız. Sol altına tor açtım. Sür buraya doğru. Sür, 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 sür. Karaya kala İzbandut süperi gel. De. Devam et önüne Z'den. Devam et önüne Z'den. Rendeci. Devam, devam, devam. Affetmem Malis. Tara, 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 tara. Dağınık tara, dağınık tara, dağınık tara, dağınık tara. Tara bırakma, tara bırakma, tara bırakma. Hemen geldin sağ arkana. Geldin sağ arkana.
Bunun arkasındalar bak.
Geldin sağ arkana. Old Kings Parazit.
Topluyor buraya.
Toplasın gel sen sollu. Mageler de içimizde. Gel sen sollu gel. Gel. Johansu. Burada farm atıyor. Tokatla şunu 72 ile. Yürü sollu sollu. Hemen gördüğün birileri, mageleri gördün. En soldan açıl bende. En soldan açıl bende. En soldan açıl bende. Soldan soldan soldan. Yürü magelerin üstüne. Yürü magelerin üstüne. Yürü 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 yürü. Hep storlu yapıştır.
Aldım onu.
Gerek yok.
Almadım.
Devam et. 960'da tuttum ben. Devam et. Sür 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 sür. Priest'in manasını çek. Çek Priest'in manasını parazit. Malis. Devam et önüne. Devam et önüne. Devam et önüne. Soldan elle tut. Soldan elle tut. Soldan elle tut. Tor attım. Elle tut. Priest'in hazır. Süperi gel. Di.
Aldım onu.
Aldım ben de bir. Ananı
Yetiş.
Amına koyayım. Nereye vuruyor anasını sikeyim ya.
Arkam mage geçti. Arkam mage geçti. Orospu çocuğu Halit geçti. Kim geçecek amına koyayım?
Benim tutman lazım.
Ya ben seni unuttum amına koyayım. At onunu. At onunu. Uğraşma uğraşma uğraşma.
User disconnected from your channel.
At onunu. Halit amına koyayım gidip mageyi vuramaz ki. Anca gelsin sağdan soldan arkadan okçu vursun. B1 hazır. Geç B1'e. Gel sağlı benimle. Nerelisin küfürü de yedi amına koyayım.
Yok kanka CRM bitince söyler misin? Bir arkadaş var.
Hemen geldim buradan. Başla Z'ye.
Alabilirsin benim yerime. Benim bitti nefesim.
Başla buradan Z'ye. Başla buradan Z'ye. Başla. Laz'la AA pazar aldı.
Sağ ol kanka.
Elinize sağlık.
Eyvallah kanka.
Aldım onu.
Kankam eline sağlık.
Eline sağlık.
User disconnected from your channel.
Hemen sol Mage'yi gördün. Sollu geriye çık.
10 yok.
Geriye çık.
Ya bu nasıl bir damage kanka ya?
Sol geliyor. Sol sol.
Geriye çık.
Tepen geldi.
Amına koyayım her yer geliyor ki kanka.
10.
Sol arka tepene başla taramaya. Başla dağınık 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 dağınık. Tara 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 tara. 960. Aha mele geldi. Yürü. Yürü melenin arkasından. Yürü melenin arkasından. Yürü yürü yürü. Sür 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 sür. Sür.
Tek attım sana.
Geldin sağ altına. Hemen magelere yürüdün. Hemen magelere yürüdün. Torunu açtım. Tara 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 tara. Bırakma, hiçbir şey bırakma.
Galiba biz kestik.
En sağ BF'yi biz mi kestik? BF taşıdığında Hop, Mage çok güzel vurdu.
Aldım Aldım aldım.
Orospu çocuğu çok güzel yere vurdu var ya.
Randomdan mage geliyor. Çık geriye.
Gittin geriye.
Random.
Aldım bir on. Çık geriye. Başladın Z'yi arkana. Başladın Z'yi arkana. Başla Z'yi arkana. Çıkma buradan. Kal burada, buradan Z oyna. Kal burada, buradan Z oyna. Solda adım at. Birliği tuttum bırakma. Birliği tuttum bırakma. Solun mage vuracak zaten. Soluna dön magelere tor attım. 10 gelsin.
Aldım on.
960. Tara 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 buradan. Tara buradan. En sağ meleğe ayık ol. Buradan tara. Çıkma, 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 En sol çiti gördün, çıktın geriye.
Tekrar çit arkası topladı en solun. Ömer. Körler kanka.
Torunu attım bir tur tara. Aldım onu. Hala sağlı öne gidiyorsunuz beyler.
Aldım on.
BF açıldı. İki ırk içinde.
Tarafa da açıldı herhalde.
Sıkıntı yok. Otur buradan Z'ye bırakma. Otur buradan Z'ye bırakma. Otur buradan Z'ye bırakma. B1'deyiz. Otur buradan Z'ye bırakma. Bırakma. Tara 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 tara.
Aldım on.
Altında vuracak.
Bahçede vurdu amına koyayım.
Bir tur geriye topladım ben sizi.
960.
Kanka bahçede vurdu.
Aldım seni, bir tek daha atarsan sevinirim.
Aldım. Diğer mage birde mi? Biri atlasan diğer mage bir. Nereye atıyor?
Birdeyim birde şu an. Diğer tarafa attı.
Soluca mı attı?
Aynen solucu attı.
Tamam, geliyoruz size doğru.
Çitteyiz, çit, çit.
Random'a doğru geliyoruz kanka. Yürü sollu. Gördüm ben sizi. İki tarafa da açılmış. Bekle hemen girme. Başla burayı bir tara. Solu falan bir kes. Kes şunları. Sokma içeriye. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Önün torlu. Sokma içeri biraz. En sağın bak bunlar tonlatacak. Bekle. 960 aldım. Hemen sağına oyna. Burada buraya oyna. Buraya oyna. Buraya oyna. Birledim birledim birledim. Sür üstüne sür üstüne. Sokma burayı. Birli torlu. Tara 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 tara.
Aldım on.
Bırakma. Aldım ikiyi.
Oha amına koyayım ya.
Soldan da Franziler vurdu. Meli topladın seriden. Başla burayı bırakma. Birli Sinatra var içinde parazitli. Bırakma burayı. Bırakma, otur buraya biraz. Otur buraya biraz. Mageleri gördün. Dağınık oyna. Dağınık oyna. İki partisin. Dağınık oyna. 960 tara. Dağınık oyna tara. Deme içemezsin. Dağınık oyna.
Aldım on.
Ben de aldım bir on. Dağınık oyna bırakma. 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 Priest'in hazır 80 patla. İki tane mi 80? 3, 4. Parça parça.
10 aldım bir tur ben.
Olur. 960. Dağınık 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 dağınık. Çık geri. Aldım onu. Dağınık çık. Çık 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 çık. Attım. Z oynayarak geri çık. Z oynayarak geri çık.
Aldım
Dal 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 dal. 960.
Oyna. Dön arkana oyna. Affetmem içinde parazit. Z oyna, Z oyna, Z oyna, Z oyna. Dağıl, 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 dağıl. Z, Z bırakma. Dağıl komple dağıl. Çembere al bunları. Al çembere bunları. Dağıl, dağıl. Sık, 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 sık. Hepsi torlu. Sık bırakma, sık bırakma, sık bırakma. Sık bırakma. Nexus'u da kestin.
Aa, kilitledim.
Kal burada. Kal burada bekle. Sike sike gelecekler. Kal buranın kafasında. Bas lupunu. Bekle. İçeride 8 mage oynuyor mu Can Halit? <laughs> Kal burada bekle. 2 magen düştü. Hemen arkam play. Bırakma. Arkası mageler torlu. Kes onları, kes onları. Kes, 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 kes. Nexus'u gördün. Koş Nexus'un üstüne. Nexus parazitli. Bırakma, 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 bırakma.
Otur kalk yapıyor.
Bırakma. Yürü randoma. Yürü randoma. Kes randomu da.
Geliyor magesi geliyor. Aynı yer.
Gelsin. Arkana çevireceğim. Gelsin. Kal burada sabit. Z oyna buraya. Dağıl. Bak kimseye aman akayım. Kes Franzi'yi de.
User joined your channel.
Kes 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 kes. Bırakma. Bak soldan BP geliyor. Tut BP'yi. Sağındaki okçu parazit. Kestin okçuyu. Hemen BP Benkado. Gel ruh hastasına. Dün kalkmış şeyle vs atmaya çalışıyor Samet. Bak sağın çiti gördün. 3 tane mage var orada. Bak tor attım oraya. Kal Botman'ın kafasında. Bekle. İpnelik değil mi amına koyayım? Sokma içeri de.
Quest vardır içeride.
CR yok zaten, girelim mi?
Ben Kado'ya oyna. Bekle kanka sokacağım. Oyna Lenat, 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 Lenat. Bak solun geliyor. Hemen başla solundan. Nexus, Malisli. Döndün arkana. İçeri hazır. Gir içeri.
Ben niye giremiyorum ya?
Kanka arka yöne bakman lazım. Gir içeri. Ön dörde geldin direkt. En ön dörde geldin direkt. Dağıl abi, partileri dağıl.
Ömer bir al beni de ben bir lavaboya gideyim geleyim hemen. LFR.
Neredesin sen? Aldım seni. Bir dakika hareket et bak ha. Doğan'ın partisi sağ hoca geçsene.
Miço öldü.
Kalın ilk 5 dakika dedim.
Parti kuruyor.
Tamam oğlum.
Benim parti 7 8. nerede benim?
Ben buradayım.
Sana parti atmadım ben. Tak tak tabancası.
Kim kaldı dışarıda? Fark etmez abi.
Dışarıda kalan var mı şu an?
Tamamız.
Kanka sizi böyle şeye kal alacağım. Kemere.
Miço'yu da alsın o zaman ilerideysen.
Aldım kalını. Yok yok ileride değilim kanka şey. Sadece kemer aldım onları.
Kanka nereye gideceğiz ona göre.
Biri hazır. Atla bire. Atla bire. Atla bire. Atla bire. Atla bire.
Bire mi?
Atla bire. Atla bire. Hemen sağından başladın Z'ye buradan. Otur buradan benim kafamdan Z oyna. Otur benim kafamdan buradan Z oyna. Kanka onu burada kaçırmaman lazım. 960.
Aldım.
Oyna buradan sollu Z önüne. Oyna, oyna, oyna. Z bırakma. Oyna buradan. Mageler arkada kalsın. Oyna, aldım ben onu.
Tek aldım sana, alamadım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam.
Arkana kaçırma. Suya ayık ol. Arkana kaçırma. Tam mele geliyor. Başla meleğe sıkmaya. Başla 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 başla.
Aldım onu.
Bıraktım. Oyna buradan. Hafif solda açıldın. Başladım buradan Z'ye. Başladım buradan Z'ye. Gate geçecek. Sollu kafan torlu. Bırakma. Bırakma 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 bırakma. Bırakma. Oyna buradan Z'ye. Oyna buradan Z'ye. Oyna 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 oyna. Z bırakma. Sabit Z dolduruyorum. Sabit Z dolduruyorum. Bırakma burayı. Kanka sen 10 spamdasın. Ben tor spamdayım zaten. Sağın saplı.
Tamam.
Hemen sağına başladın. Hemen birliği tut, birliği tut, birliği tut. Z oyna, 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 Z oyna. M'yi kaçırma, M'yi kaçırma, M'yi kaçırma. Kaçırma M'yi. X-ray. Geçti onunla, döndü soluna. Ton at. Hazır, at tonunu. At tonunu, at tonunu, at tonunu. Bekle, bekle. Gate'de bekliyorsun. Bekle gate'de, bekle gate'de, bekle gate'de, bekle gate'de.
Beyler biraz seri.
Ananın amına koyayım. Samet. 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 Samet cevap vermiyor bana.
Samet yok kanka.
Amına koyayım Mahmut.
Samet altta, ben varım.
Mahmut. Oğlum söylesene, ben Samet'le konuşuyorum sanıyorum. Mahmut bir şeye geçsene, ikiye geçsene be.
Tamam. Geçtim.
Konuş
Sakın geçmeyin.
Geç bir abi. Geç bire, gel şöyle sollu.
İkiye geçin, çift blink arkaya çekeyim ben sizi.
Bak arkan. Arkan çift
Aynen, ben de çekebilirim çift blinkle arkaya.
Kanka mageler denesin. Mageler denesin.
Aldım onu.
Sal mageleri.
Aynı anda geçsek vurmazlar en azından, o anlamda
Okçular kalsın komple buraya. Okçular kalsın komple burada.
Bir dakika Bu canımı fulleyeyim bir.
Arkan mage.
Hazır mısın kanka?
Yok, arkan mage geçmiş.
Kanki buraya hep beraber geçmemiz lazım. Biz kaçacağız öyle, anca öyle olur.
Bir deneyelim istersen ikimiz.
Linkiniz var mı?
Yok abi, boşa atarız. Blinkimiz gider boşuna.
Geldim.
Kanka burayı öyle bir kapatmışlar ki. Senin buradan zaten
İşte aynı anda geçeceğiz. Enger'ımız varsa bam bam.
Senin buradan zaten yukarıya tepeye kaçman lazım.
Kaçarım kaçarız yani biz ikimiz.
Kanka zor kaçarız
Kanka
Siz hep beraber geçelim
oradan, ben sana diyeyim mi?
birlik oynuyor amına
yeter.
Meş topluyor, meş
koyayım.
Oradan zor kaçarız.
topluyor, arka meş topluyor.
Bire oyna. Geç bire, sıkıntı yok. Geç bire, bire aça aça gideriz. Geç bire, boş ver. Dön arkana yürü. Gel arkaya, gel arkaya, gel arkaya, gel arkaya. Tamam. Grasslar vurur orayı. Dön arkana hemen gate'e otur. Otur gate'e. Furkan'ın kafasına oturuyorsun. Hemen kafan kal attı.
Aldım kalını, kafamı temizle.
Gel benim kafama, kafan tor.
Allah'ım. Almadım bilerek.
Otur buradan, otur buradan, otur buradan. Bak respawn atıp kal atacak. Bana yakın oyna, 3-5'e girersin. Otur buradan Z'ye. Otur buradan Z'ye, otur buradan Z'ye, otur buradan Z'ye. Arkan mage, arkan mage, arkan mage, arkan mage. Dağıl, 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 dağıl. Kal attı, dağıl. Dağıl, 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 dağıl. Hemen Z oynuyorsun buradan. Sabit Z oyna, sabit Z oyna, sabit Z oyna. Sabit Z oyna. Bırakma burayı, sabit Z oyna. Sabit Z oyna, bırakma, bırakma, bırakma. İçin kal gel. Medi, devam, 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 devam.
Arkaya bahçeye gelecek. Şurası.
Tamam. Sollu gel ben de seriden.
Tutuyor bizimkiler ama.
Gel sollu ben de seriden. Gel ben de sollu seriden. Gel ben de sollu seriden.
960.
Gel, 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 gel. Gel Sub-Zero'nun kafaya yürü benden. Buradan 72 oynayarak gel benimle. Gel benimle. Gel benimle. Otur buraya. Otur buraya. Z otur. Arkana ayık ol. Z otur. Otur buraya, Z otur. Bırakma, bırakma, bırakma. İki parti de burada zaten. Bırakma Z'ni.
Aldım 10.
Kanka bir şeye bakayım. Bak diğer taraftan şu an durduğumuz yerden yürüdüğümüz zaman 3 parti mage var kanka.
Gidiyorum kanka.
Gel.
Onlar buraya gelemez ama kanka.
Biz peşleyelim. Aa geliyor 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 geliyor. Arkan geliyor. Benim olduğum yer geliyor. Gör beni. Geliyor.
Gel ben de soldu. Gel ben de soldu. Gel ben de soldu.
Aldım onu.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Gel ben de okçuların yanına gel. Gel otur buraya Z'ye. Hafif sağlı geldin. Buradan. Buradan Z'ye otur. Buradan Z'ye otur.
960.
Z'ye otur. Çıkma, çıkma, çıkma. Sağında geliyor. Aldım ben onu. Almadım 960. Z öne, Z öne, Z öne, Z öne, Z öne. Bırakma, bırakma, bırakma. Sabit Z öne buraya. Sabit Z öne buraya. İçin, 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 için. Kaçırma. Burada 80 serbest abi. İstediğiniz zaman atabilirsiniz. Z bırakma. Z bırakma. Kal gelecek kafana. Ayık ol. Sap yani. Des gelebilir kafana. Z oyna. Sabit Z oyna buraya bırakma.
Kanka solda çok güzel ekmek var ha, haberin olsun.
Biliyorum kanka da giremezsin oraya. Dardasın. Mage her yerden vuruyor zaten. Bırakma burayı. Sabit kal burada. Oyna, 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 oyna. Birli parazitli. Oyna. Ya çiğ yapar mı? Bir siktir git sen onu yapabilir misin amına koyayım ya.
Bak Osman yapacak, Osman render bir yerde sağda.
Beyler ben müsaadenizi isteyeyim biraz.
Kanka baksana şu sağdaki yamyamlara bırakır mı?
Elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ederim.
Eline sağlık kanka.
Senin de eline sağlık kanka.
Eline sağlık.
CZ'de görüşürüz.
Aynen öyle kanka. Cezde görüşüm. Ben de az dinlenelim ya.
Disconnected. Connected. Channel switched.